Selamun Aleyküm arkadaşlar. İğnemin Eserleri adlı kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yazmamın içinde olanların hepsinden yapmadım. Kırmızıyla yeşil yaptım. Mavi gibi duruyor da. Beğenirsiniz inşallah. Arkadaşlar şimdi bunun yapımına geçelim. Böyle bir model çekeceğiz. Böyle. Gelin beraber yapalım. Ben bir şeyini yapmıştım, altını yaptım bunu. Sinek kanadıyla kiprik gidiyor. Başka bir şey gitmiyor arkadaşlar. Buradan şeyini yapalım bir tane. Arkadaşlar biraz boğazlarım ağrıyor. Biraz rahatsızım. Sesimden dolayı hepinizden özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Sizlere sormalı, nasılsınız? İyi misiniz? İyiliğiniz, sağlığınız yerinde olsun daima. Eviniz, bereketiniz huzurlu olsun. Boğazım bayağı ağrıyor. Konuşurken acıyor boğazım. Tripoda yeni alışıyorum ya, biraz da zorluyor beni. Böyle geri geliyorum. İp atmalı yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 3 tane yaptık böyle. Toprakla uğraşırken tırnaklarım da çok kötü oldu. Benim çatıda şeyim var.
Çay.
Buradan böyle buraya geliyorum arkadaşlar. Şey atıyorum. İlmek atıyorum. Odaklıyor mu bilmiyorum ama. Bu yanını yaptık. Şimdi bu üstüne 3 tane kiprik yapacağız arkadaşlar. Kipriklerimizi dolduralım. İp karışmasa. İplikleri bayağı odaklamış. Şimdi buraya tekrar geliyorum arkadaşlar. Buradakini yapacağım. Bu boşluğu dolduracağız. Şöyle döndürüyorum. Buradan doldurarak geleceğim. Bunu doldurarak gelelim. Doldurabiliyoruz böyle. Bir de sallanmasa.
Bunu böyle burada yaptık. Şimdi burada 3 tane kiprik yapacağız buna da. Arkadaşlar. Sinekmiş, ben de korktum ne diye. Çiçekler olduğu için büyük olur. Bir düzenleyeyim geleyim. Oh, boğazım kurudu. Geldim. Böyle bu tamamlandı. Altını böyle yapıyorum. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? İnşallah iyidirsiniz Allah'ın izniyle. Şimdi buradan alıyoruz kipriğin birini. Tekrar buraya geliyoruz kipriğimize. Bunu içeri alalım. Şimdi buraya 4 tane 5 tane kiprik yapacağız üstüne.
2 3. Burada altına geliyoruz, kapatıyoruz artık. Arkadaşlar böyle oluyor. İki kiprik burada kalıyor, iki kiprik de burada kalıyor. Bu yandan da şeyleri kalıyor. Bu ortası böyle güzel yine gidiyor. Bunlar da böyle. Böyle bir tane yapsak mı sizinle birlikte? Neyse bu kadar tamam. Arkadaşlar benim modelim böyle. Çok güzel oluyor. Yapanlara da kolaylık versin Rabbim. Yapmanızı rica ederim. Beğenilerinize sundum. Şöyle de tutayım size. Şu biçim. Görün. Kamerada da hiç güzel göstermiyor. Bu nasıl bir şey ya? Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şurada su var. Böyle bir demet fıstık oyası olsun. Siz koyun bunların değerini. Arkadaşlar beğenilerinize sundum. Benim örneğim böyle oluyor. İnşallah beğenir yaparsınız. Bir de tripodu dokunmasam yazmam böyle.
Model olsun çıkaralım dedik. Ama çok yırtılıyor.